Bilmiyorum. Lan kedim niye geziyor? Of, evi su bastırdım, bir kontrol etsene.
<laughs> Bu ne evde saçma sapan lamalar şeyler.
Kedim geziyor, bana gelmeye çalışıyor. <laughs>
Ya lamayı alamıyorum Arda, bir bakar mısın bana?
Aga boş ver, dursun evde.
Benim çatıda mı dursun?
Aga dursun. Uğur getirir. Aradaki camı kırmam lazımdı ama.
Şuradan evin içine su akıyor.
Kapat orayı. Oğlum sen niye atladın buraya?
İstemeden. Çıkılmıyor.
Al. Çık. Aa dur. Evet, ilk balıklar olarak.
<laughs>
Evet, daha da anasını. Bak böyle olacak hayvanlar işte. Al diye şuradan çık. Ha. Lan! Aga. Ali işini buldum. Adam da tuzağa düşmüş. <laughs> Eve alayım ya bu adamı.
Adam da mı orada?
Evet. Gel reis gel. Bizde kal bu gece.
Nasıl tavanda spawn oldu adam?
Hadi çay may bir şey koy. Yemek yap adama. Kurabiye çıkart da yesin. Nerede?
Bilmem. Aa bak senin kedinin halısı düşmüş, onun için hayvan kalkmış. Aşağı katta da örümcek var. Bu ne oğlum? Evin hali ne ya?
Ağlamalarına mı gidiyor? Lan aşağı atlayacak oğlum, intihara meyilli. Bak sen ne yap reis biliyor musun? Gel buraya bak. Oh ne güzel.
Kedin yatağı oğlum, tüy olacak yatak. Arda herkesi bir köşeye hapsediyorsun. Ev şeye
<laughs> Lan çıktı. Gel gel gel. Hiçbir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, gel. Gel gel, bir şey yok. Aa, konuşsana adamla hemen. Adamla konuş. Nereye gidiyorsun? Gel konuş. Konuş çabuk. Konuşuyor mu? Hı.
Evet.
Kuş kimin ya? Bir kuş. Aa.
Tamam.
beş Emerald'da kirpi balığı veriyor. Arda, alalım mı?
Kirpi balığı yakalarız. Gerek yok.
Ölüsü geliyor. Ben hiç yüzenini görmedim. Sadece oltayla
Tamam alırız belki. Bu burada dursun reis.
tamam, bırakıyorum konuşmayı.
Bırak bırak. Egg var mı name tag? Buldum buldum. Onları tekrar geri koysana. Su bastırdım ya eve.
Bir tane eksik.
Aha. Gel bak adama.
Ne oldu? Bu ne? Yerde bir tane ölü tropikal fiş buldum. Çayra alamet değil.
Ne?
<laughs> Yemin ediyorum bu
Aga. Aga.
yerde duruyordu. Arda lama yere oturuyor, bir garip gi- saplanıyor. Sende de öyle mi?
Yok da onu. E, çatıya çıkıp bana atsana onu. Heh, oradan atsana.
Neredesin?
Bak diğer tarafta.
Suya gitti.
Hayda.
Ya bu balık nerede ölmüş? Neden yerde bir balık var?
Kontrol etsene aşağıdaki şeyi bir.
Aha bir tane daha var bu balık. Farmın içinde ölü balıklar var. Ne alaka?
Ne farmı?
Bizim bildiğin bu farmın içinde ölü balıklar var iki tane. Bunlar çık tepelenip tepelenip orada ölmüşler. Küçük akvaryumdakiler.
Ne? Ne? Ölmüşler mi?
Evet, dandik akvaryum var ya bizim.
Ee,
Onun içindeki üç balık da çıkmış, ölmüş yok. İkisini buldum yerde.
Allah Allah.
Ölü.
Aa ben ne olduğunu anladım galiba. Eve su basınca oradan çıktılar.
Su basıncına yüzmeye girdiler. Birinin cesedi yok piyasada. Ya o balıklar güzeldi Arda, pembeydi. <laughs> Of ya.
Al sana akvaryum, taktın akvaryum akvaryum.
Akvaryum yapana kadar balık kalmadı. Ama iki lamamız bir tane de tutsak <laughs> şey var adam.
Gel gel. Gel. Lan lan aşağı atladı. <gasps> Oha.
Tamam tamam aşağı katta çok <laughs> şey davrandı.
Oğlum aşağı uçtu, aşağı kata girdi. O ne, nasıl ama görevimiz tehlike laması. Bu ne? Al arkadaşının öbürü. Tamam artık <laughs> evde.
Tom Cruise yalan.
En üst kat artık bunlara ay ay. Yapacak bir şey yok.
Evin üst katında faslı tüccar yaşıyor artık.
Ya da balığım öldü.
Şu üstü yapmak lazım bir. Şurayı daha büyütmüyorum ya. Bak böyle burası. Ben de oyun biraz...
Oo, bu kadar mı olacak?
Tabii oğlum. Akvaryum dedim böyle olur.
Su peki oraya kadar olacak mı?
Tabii.
Niye o zaman en tepeye kadar yapıp tepeden doldurmadın, şimdi bir daha uğraşacağım?
Öyle oğlum. Emek. <laughs> Emek kokması lazım.
Orada bir hata oldu artık. Bir hatalar.
Aa dur. Düz olması lazım.
Köşe de düz değil. Orada iki sıra var burada. Bu ne? Burada iki tane. Bunu kırayım mı?
Fazlalıksa kır. Ya su olayını sen de diğer taraftan doldurmaya çalışsana.
Sınırsız su var mı?
Aşağıdan alacaksın bir köşeden. Yukarı, yukarıda bir yere koyacaksın. Lan bug'da kaldım. Bu ne? Oğlum beynim. Hı. En üstte bir yeri düzlersen zaten sınırsız su oluyor. Tamam gel, düzlendi galiba. Üstten alıp düzeltebiliriz. Ben de oyun böyle bir kasıyor gibi birazcık. Şey, al burada su yaptım gel. Daha yükselteceğiz yalnız ha. Ben haberin olsun.
Burası değil mi en yukarısı? Bir sırada boş olsun.
Hayır hayır.
Bu sefer balıklar atlıyor galiba Arda.
Bir sıra mıra boş yok.
Atlarsa balıklar en üstten yüzüp yüzüp çıkar giderler. Bir sıra cam ol.
Oğlum kapanacak, üstü kapanacak.
Hava alamazlar, ölürler.
Bak böyle işte bu evin şeyle birleşecek. Altını doldur suyla. İçeriye.
Buraya da cam. Buradan akacak aşağı Arda, dur.
Şekil şöyle olacak. Bura değil. Ama işte şuraya da koyman lazım. Bak burası düz, düzelmedi.
Böyle. Buraya hayda. Tamam, düzeldi. Tamam, şimdi şöyle olacak. Burası.
Hiç yok mu içeride?
Burası. Al buradan da işte hayvanları salacağız buraya.
Tamam, şimdi kovaya balık yakalayalım.
İstiyorsan burayı da böyle yapayım. En üstü açık kalsın. Buradan aşağı düşersen ama ölümün. Buradan aşağı balıklar.
Sen beni oltayla <laughs> yakalarsın. Önce bir yatalım, sabah olsun, sonra balıkları yakalayalım.
Ama artık kedim var burada bak. Ayak ucumda yatıyor. Lan orası benim yatağımdı. Kediyi bile oraya ittim. Kedim senin pis ayaklarında uyudu ya. Yazık hayvana.
Alerji yaptı bana kedinin.
O zaman evden git. Uy, buradakilerin hepsi gitmiş hayvan. <laughs>
<laughs> Evet, iki tanesinin cesedi bende.
Cesetleri bir işe yaramaz. Ama buradan almamız lazım bunları. Aa, susuz alamıyor musun?
Yok, önce su alıyorsun.
Aldın mı hepsini?
Yok, bende üç kova var.
Bende üç kova daha var. Kaç balık var orada?
Boşaltıp gelip yine yakalayalım.
Olmaz, tek seferde yapmak zorundayız. Kaç balık? Aa, tamam işte. Balıklar tam. Neredesin? Balık balıkları salma anı. He- hepsini aldık herhalde değil mi?
Evet, pembe balığımız yok.
Tamam, hepsini aldık. Gel çatıya. Bakayım buradan nasıl gözüküyor. İdare eder.
İstiyorsan sen buradan çek, ben de yukarıdan hepsini atayım sırayla Arda.
<laughs> Fark etmez, atarım. Atıyorum, gel, neredesin?
İzliyordum.
O oradan izleyecek.
İşte onu dedim. Birimiz atsaydı birimiz kaydetseydi oradan.
Artık sen de yakalandın.
Aga be. Kapalı mı üstü?
Maalesef sen artık orada yaşayacaksın. Camımız daha yok, daha yapmam camda. Dur dur bekle.
Batıyorum.
Tamam bekle, sakin ol.
Dört koyup çıkarım.
Hayır, dört koyma. Dur, kocaman bir balık yakalayacağım.
<laughs>
Dur dur bekle. Bekle orada dur. Seni çıkartacağım.
Ne yapacağım?
Bekle, zıplama bir dur. Hiçbir şey yapma.
Batıyorum, bir şey yapmıyorum zaten.
Tamam çık şimdi yukarıya. Neyse hadi gel ya.
<laughs>
Bitti.
Bitti bu kadar. Gel bakalım. Ama en güzel manzarayı lamayla tüccar izledi.
<laughs> Ne manzarası ya.
Vay. Daha fazla koyabiliriz. Bak az bile oldu balıklar.
Evet oğlum işte büyük yaptım onun için. Şu aşağıda balığın birisi oradan çıkıyor. O ne?
<laughs> Oğlum.
Bu ne oğlum? Oğlum yalnız buradan çıkıp ölürler harbiden ha. İçer Burayı kapatıyorum. İçeriden. Lan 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 hayır hayır.
<laughs>
Oy oradan çıkıp ya burada ölürler de ha direkt.
Bir şey gittim. Kedi yine aşağı düştü senin. <laughs> Lama
Aga. Kedinin bugün çekmediği kalmadı. Nereye gitti?
bir aşağı kattaydı değil.
Gel. Gel. Şuna gerek yok galiba. Ha varmış.
Onu da içeri al istersen işte. Ama yok, üst kısmı bozuk.
Böyle iyi bir şey olmaz ya. Ha?
İyi iyi böyle.
İstiyorsan açayım, doğal seleksiyona kalsın.
<laughs> Hayır hayır. Bak deminkiler ölmüş.
Ya salakların hepsi ortada toplanıyor. Bir ikinci olarak da içeriye tahta bir şey kalmış.
Ya Arda Allah kahretsin.
Neyse o yok olur herhalde bir zaman sonra.
Bilmiyorum, istiyorsan dalıp alayım.
Gerek yok da bu hayvanların niye hepsi aşağıda öyle kaldı? Akıntı mı var yoksa gizli bir toplantı mı yapıyorlar?
Yüzmüyor ki onlar, öyle yüzüyor galiba.
Aga e, dipte niye duruyor?
Dibe
Aa şurada şey var.
akıntı mı var?
İçeride bir tane cam kalmış. Evet, dalgıç
Kedin seni kovalıyor. Dikkat et, akvaryuma girmesin.
kadar da değil.
Kedi, kedi peşindeydi.
Ben, ben oturttum burada. Ben dalıyorum. Dalgıç.
Aa şurada cam var ortada.
İşte onu kırmaya girdim. O, o akım oluşturuyor orada herhalde. Gidin yukarıya. Ha bunu da aldım. Aga öleceğim. Ay korku filmi gibi. Niye kaldılar orada?
Yok, öyle yüzüyorlar.
Öyle şey olmaz ya.
Daha fazla balık koyarsak dağılırlar belki.
Akıntı mı var?
Sıkıntı falan da yok. Lan gidin. Yalnız burası çok kötü ya. Dibi bayağı büyük yapmışız. Oy. Ha çıktı birisi.
Biraz dağıldılar.
Acaba üstünü açayım mı buranın böyle?
Ama aç istersen. Güzel oldu ama bilmiyorlar.
Çok dipte kaldılar. Dibe gidiyorlar. Orada bir şey mi var, ona gitmeye çalışıyorlar?
Yo. Kediden mi kaçıyorlar?
Çatının üstünü de açtım. Dal, dalsana, çok korkunç dalınca.
Çıkabilir miyim geri?
Nasıl yani? İnşallah. Eğer birisi burayı kapamazsa. Bak orada akım var mı?
Yok gördüğüm kadarıyla ya.
Hmm, çıksan iyi olur.
Nerede? Arda öptüm. Arda aç. Arda ölüyorum. <laughs>
<laughs> Korku filmi gibi değil mi?
Evet.
Oradan değil, gel buradan.
<laughs> Neredeyim yine kaldım.
<laughs>
Lan öleceğim.
Aga bak burası açık işte. Niye altta kalıyorsunuz? Doldurayım mı altı acaba camla?
Hmm, güzel durmaz öyle ya. Biliyor musun? Araya bir sıra cam yapacağız bir yere. Sonra bir on balık daha, bir on balık daha.
Hmm.
Tam evin katları hizasına cam yapacağım suyun içinden.
Olur da bunlar burada kaldı ya. Ay öleceğim, harbiden öleceğim. Oy iki kalbim var ya, çok tehlikeli burası.
<laughs> Yüzme o zaman akvaryumda
Ama amacı buranın. <laughs> Uy, ne olacak bilmiyorum bunlara. Hadi bakalım bugünlük bu kadar.
sayın.